Meme büyütme ameliyatlarında hep söylüyoruz. Altın standartımız, e, neydi? Meme protezleri bizim için altın standart. Bazen de diyoruz ki işte hani fazlalıklarınızı alabiliriz, onlarla meme büyütme işlemi de yapabiliriz. Yağ ile meme büyütme işlemi hangi hastalar için uygun? Eğer bir miktar meme hacminiz varsa, bu B cup olabilir, B plus olabilir. Fakat siz, e, bir miktar daha, yani benim meme hacmim birazcık var, memem sarkık değil dik ama bir miktar daha hacim kazansın istiyorum, vücudumda da yağ var diyorsanız o zaman silikon protezlerin yerine size kendi dokunuzdan, kendi yağınızdan, e, meme büyütme yapabiliyoruz. Bir de sorulan sorulardan bir tanesi, bu yağ yapıldıktan sonra, e, kansere dönüştürülebilir mi ya da kanseri ayırt etmemiz mümkün olur mu? Şimdi eskiden yapılan yağ dolgusu sonrasında oluşan bir takım ameliyata bağlı değişiklikleri kanserle karıştığı sanılırdı. Oysa öyle bir şey söz konusu değil. Yani tüm görüntüleme yöntemleriyle yağ dolgusu yapılan alanlarda bu kanser mi değil mi, eğer bir kanser olursa bunun ayırt edilmesi mümkün. Şöyle toparlayacak olursak, memeye yapılan yağ enjeksiyonları meme kanserli hastalarda bile yapılabiliyor. Dolayısıyla kanserle ayırt edilememesi gibi bir şey söz konusu değil. Çok güvenli bir şekilde, hatta meme silikon protezlerinden bile güvenli. Çünkü sizin kendi yağınız, kendi dokunuz çok güvenli bir şekilde memeye, yüze, ele uygulanabilir.